Gençler merhaba. Şimdi size Alpi Hoca'nın kurguladığı çok güzel bir min-max problemini çözmeye ve yorumlamaya çalışacağım. Bakın soruda A santim uzunluğunda bir telden bahsedilmiş. Bu tel yardımıyla bir ABCD karesi bir de O merkezli bir yarım daire oluşturulmuş. Bizden istenilen şey OC uzunluğunun yani dairenin yarıçapının ne olması durumunda bu ikisinin alanları toplamının en küçük olacağıymış. Şimdi harfli ifadeler üzerinden kurgulanmış bir soru. Yani burada A'yı A olarak vermesinin ya da sayısal bir değerini söylemesinin bizim için çok büyük bir önemi yok. Sayı ya da harfler fark etmez. Çözüm tekniği bellidir. Şimdi min-max problemlerinde genel olarak şunu yapmaya çalışın gençler. Mümkünse böyle tek bilinmeyen, tek değişken üzerinden ilerleyin. Yani şunu yapmanızı tavsiye etmem. İşte bu yarım dairenin yarıçap uzunluğuna ben R diyeyim. Karenin kenar uzunluğuna işte ben T diyeyim. İşte onların çevrelerinde ilgili verilen bilginin toplamını A'ya eşitleyeyim. Bu soruyu zor çözmenize sebep olacaktır. Mümkünse becerebilirseniz tek değişkenle ilerlemeye çalışın. Şimdi burada OC ile ilgili bir şey sorulduğu için şöyle diyerek başlayacağım. Ben yarıçap uzunluğunun x birim olduğunu kabul edeyim. Tabii ki kullanılan telin uzunluğu bilgisini kullanabilmek adına aslında bu şekillerin, yani gördüğümüz şu koyuyla çizilmiş olan kısımların çevre uzunluklarını ifade edebilmem gerekiyor. Burada yarıçap uzunluğu x birim olan bir yarım dairenin çevresini canlandırmalıyım. Tamamı 2px kadar olacaktır. Yarım olduğu için burada kullandığım telin uzunluğu pi çarpı x birim kadar olacaktır. Bu tamam. Şimdi bundan sonra şuraya geçerken, yani burada kullanılan tel uzunluğunu düşünürken şunu hayal edeceğim. Neticede şu koyu çizgilerin toplamı a santime eşit gelecekti. Burası px kadarsa ben a'dan px'i çıkarırsam şu karenin etrafında, yani şu üç kenar uzunluğu için kullandığım telin uzunluğunu bulmuş olurum. Karenin kenar uzunlukları da birbirine eşit olduğu için ben karenin bir kenar uzunluğunun a eksi px bölü 3'e eşit olduğunu söyleyebilirim. Bakın en azından o a'nın haricinde sadece tek değişkenli ilerlemeye çalıştık ve bunu da başardık gibi gözüküyor. Şimdi şunu canlandırmamız gerekiyor. İşte karenin ve yarım dairenin alanları toplamının minimum olması koşulu. Ya karenin bir kenar uzunluğu a eksi px bölü 3 birimse karesi tabii ki bunun karesi kadar olacaktır. Yanında bir de yarıçap uzunluğu x birim olan yarım dairemiz var. Bunun alanı pi çarpı x kare bölü 2 olacaktır. Hani yarım daire olduğu için. Bizden istenilen şey işte bu ifadenin minimum değerine ulaşabilmesi için x'in a türünden eşitinin ne olması gerektiğiymiş. Tabii ki herhangi bir ifadenin minimum ya da maksimum değerine ulaşabilmenin yolu o ifadenin türevini almaktan geçiyor. Türevini alacağım, işaret tablosu yapacağım. İşte hangi x değerleri için ifade minimum olur, hangi x değerleri için maksimum olur bunu belirlemeye çalışacağım.
Tabi bunların türevini alırken de buradaki a'nın, 3'ün, pi'nin bunların biraz sayı olduğunu unutmayın. Böyle yani çok harfli ifade olunca hiç kafanız karışmasın. Bir şeyin karesinin türevini alırken işte önce o 2'yi başa atardık. İçeriği olduğu gibi yazıyorum. Tabii ki de unutmuyorum. Çarpı içerinin türevi. Tabii biz x'e göre ilerlediğimiz için x'in katsayısı eksi pi bölü 3. Bu bölü 3'ü unutmuyoruz. Yani bu içeriye eksi pi'dir deyip geçmeyeceğiz. Eksi pi bölü 3. Artı yan taraftan da 2'yi başa attım. 2'ler sadeleşti. Px geldi. Bakın bana sorulan ifadenin türevini aldım. Şimdi bunu sıfıra eşitleyerek hangi x değeri için bu ifade minimum olur onu bulmaya çalışacağım. Genellikle bunun gibi sorularda zaten bir yerde böyle bir eksili bir çarpan olur. Siz bunu komple karşıya atın. Yani px'i burada koruyayım. Px'i korudum. Bunu karşıya atıyorum. 2 çarpı a eksi px bölü 3 çarpı pi bölü 3. Karşıya yolladım. Bakın pi'lerden kurtuldum. Şu paydadaki iki tane 3'ü çarptığımı düşüneyim. 9. O 9'u da buraya yollayayım. Şuradan devam edelim hatta. 9x eşit oldu. Baştaki 2'yi de içeriye çarptırayım. 2a eksi 2px'e. Şimdi neyin peşinde olduğumuzu unutmayın. Biz OC'nin yani x'in a türünden eşitinin peşindeydik. Dolayısıyla şöyle bir şey yapabiliriz. 9x artı 2px eşittir 2a derim. Yani x eşittir 9x parantezinde 9 artı 2p'nin 2a eşit olduğunu söyleyebiliriz. Dolayısıyla buradan x'in işte 2a bölü 9 artı 2pi'ye eşit olması gerektiğini söyleyebiliriz. Yani o ifadenin türevinin sıfır olmasına sebep olan bir tane değer varmış. İsterseniz bundan sonra işaret tablosu yapın. İsterseniz de zaten bir tane x değeri bulundu. İşte o bulduğum bir tane değer olduğu için o işte soruda istenilen minimum olma koşulunu sağlayan x'tir. Yine de emin olmak isterseniz işte şöyle bir işaret tablosu yapabilirsiniz. Kökü buymuş. Yani şu türevli ifadenin işaretlerini inceleyecek olursam işte bu nasıl bir geçiş yapacaktır? Artı eksi ifadenin azalanlıktan artanlığa geçtiğini gördüm. Dolayısıyla işte fonksiyonun minimum olmasını sağlayan değerin bu olduğunu söyleyebiliriz. Demek ki x'imiz 2a bölü 9 artı 2pi olursa bunun ve bunun alanları toplamı minimum değerini alıyormuş. Başta da söylediğim gibi hani sorunun böyle harfli ifadelerle kurgulanmış olması o soruyu zor yapmaz. Siz her zaman için söylüyorum. Ne yapmanız gerektiğini biliyorsanız A olsun, B olsun, isterse 10 tane bilinmeyen olsun. Hamle hamle, adım adım gideceğiz. İşaret ve işlem hatası yapmamaya dikkat etmeniz gerekiyor. Güzel bir soruydu. Tekrardan düşünmenizi tavsiye ederim. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın gençler.